Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Türkiye'nin güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni fotolar yayınlandı. Atagül'ün yeni ve özel görüntülerini ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.